Şimdi Ordu'da meydana gelen dikkatsizlik sonucu, tedbirsizlik sonucu meydana gelen ve MOBESE kameralarına yansıyan trafik kazalarını ekranlara taşıyoruz.
Yola dökülen topraklar, kavşaklarda kurallara uymayanlar ve daha fazlası. Ordu'da meydana gelen trafik kazaları MOBESE kameralarınca an be an kaydedildi. Ordu Emniyet Müdürlüğü tarafından paylaşılan MOBESE kayıtlarında özellikle kavşaklarda sürücülerin ne kadar dikkatsiz olduğu ortaya çıktı. Trafik lambalarına uymayan sürücüler, sağına soluna bakmadan yola çıkanlar ve kaydedilen bu kazalar. Bu görüntülerle bazılarımızın trafik kurallarından bir haber olduğu ve trafikteki dikkatsizliği bir kez daha tescillendi. Kayıtlarda Altınordu ilçesindeki kazalarda farklı kavşaklarda otomobil, minibüs, kamyonet ve motosikletlerin çarpışmasına ait görüntüler açıkça görülüyor. Bu kazada ise otomobilin kontrolden çıkarak karşı şeride geçmesi izleyenleri şaşkınlık içinde bırakıyor. Neyse ki MOBESE'ye yansıyan kazaların birçoğu hafif şekilde atlatılıyor. Trafikte can kaybının yaşanmaması ise biraz daha dikkate ihtiyacımız olduğunu gözler önüne seriyor.